Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni video serbest. Gördüğünüz gibi Sabuni Mardin geldi. Tam uçta. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Ee, bir önceki videoda izlediniz ya, şey yapmadı, atlamadı. Yine çok inmeye niyeti yok yani. Aynı hareketler, aynı tavırlar. Şu benim kuşların yanına gelmeye çalışıyor şuraya. Gelemiyor. Hani damızlık diyeceğim, damızlık. Bak yine yukarı yürüyor. Çok enteresan bir Mardin ya. Gıcık yani, adamı gıcık edecek. Bak yukarı yürüyor. Yukarı niye yürür bu kuş?
Ne
Sence niye yürür baba?
Oradan yerine demek ki oraları benziyor. Orada or, oralarda
Valla neye benziyor bilmiyorum da. Arkadaşlar bakın yine gitti arkaya yürüdü. Yani çok değişik bir hayvan ya.
ne, ne karar vereceğini bilmiyor.
Bak gelmiyor. Gitti arkaya. Şşş, kalk lan yan tarafa. Şunları kaldırayım da. Arkadaşlar bakın camın kenarında geziyor orada. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ki. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. En arkada. Cins bir kuş ya, bir tuhaf. Mardin'de damızlı olmaz ki. Diyeyim ki damızlık Mardin yani. Mardin kuşu uçar benim bildiğim. Bakıyor bak, kaçacak yine. Dedim videoya başlatayım en azından. Bir önceki videodan merak eden varsa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bakıyor. Hadi be oğlum kalk gel ya. Gel gel gel. Gelecek kuş arkaya yürümez ya.
Arkaya yürüyor ya.
Şöyle kafası gözüküyor mu?
Görüyor musunuz?
Seni mi? Şunu çıkar, çok sıcak kafanı. Niye tutuyorsun kafanı? Arkadaşlar kuş. Yani de damcının tillahı. Bir de bir tuhaf hareketleri var ya. İnme takımlarında sıkıntı var. Geliyor geliyor. Gel gel gel. Yok ya, orada kaşınıyor baba. Ondan hiçbir şey olmaz, ben sana söyleyeyim. Şunları bir daha kaldırayım oraya. Orayı görüyor. Orayı görüyor ve seviyor. Bak oraya kuşları çıkarınca bakıyor hemen, biliyor musun? Hemen bakıyor. Evet geliyor. Bak ben geliyor dedim ya, yukarı yürüyor. Beni mi duyuyor? Ne yapıyor anlamadım. Camın üstüne çıkacak. Ben geliyor diyorum, o yukarı gidiyor ya. Nereye gitti? Kayboldu arkadaşlar yine.
Ha, camın üstüne geldi.
Volkan,
Ha? Dur gelecek gelecek. Ben şöyle saklanayım beni görmesin. Bir tuhaf kuş arkadaşlar. Gelecek vallahi gelecek.
İniş takımları bozuk onlar.
Ya yan tarafı inse atlar baba. Bak yine gidiyor. Buraya mı geliyor? Bir dakika. Anlayamıyorum ki hareketlerinden. Size kesin bir şey söyleyeyim. Yani buraya mı bakıyor? Ha? Buraya Yo, anlamıyorum ya vallahi anlamıyorum. Kuşlar orada. Yerde. Her yerde kuş var.
Onun iniş takımları bozuk.
Bence o ne istediğini bilmeyen bir kuş baba. Gereksiz bir kuş yani. Vallahi ister Mardinciler bana kızsın ister kızmasın. Yani gerçekten yorucu bir hayvan yani ya. Atla oğlum. Bak bakıyor. Bak bak geldi. Yok. Hop. Hadi. Bir şeyler üttü. Yaboz geldi yanına yine. Bize çakmaklı bir yaboz geldi. Aha yanına bir tane daha çıktı. Şimdi o ona ötüyor. Bakayım. Onun yanına gidecek mi? Aha yemin ederim. Arkadaşlar kuş yabozla iş aldı ya. Bak çok enteresan. Baba nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor yanına? Yaboz ötüyor orada. Bak bak bak. Bak ne güzel tekti bak. Yaboz gitti onu yine buldu. Yaboz'a bak Yaboz'a. Yaboz cinnet geçiriyor ya. Al al yanına al onu al. Al sonra kalk yukarı doğru git o da seninle beraber gelsin. Atla aşağı be Yaboz. Abi Mardin Yaboz'a deli oluyor ya. Mardin Yaboz'a deli oluyor bildiğin. Dur bakayım Yaboz'u yemli yere atlatabilir miyiz? Gel gel gel. Gel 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 gel. Yaboz hiç bakmıyor ki bana. Kaşınıyorum ben vallahi.
Buraya geçeyim.
Geçecek onu gördü ya. O. Şşş.
O bizim yok mu?
Bilmiyorum ki. Bizim kümese giren mi o? Ha bak gitti. Hop peşine. Ne olur kalkma. Ne olur. Ne olur. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır bırak onu bırak. Unut. Şşt. Yaboz'un peşine gidecek arkadaşlar yine ya. Bak başka Yaboz geldi sakinleşti. Allah'ım Yaboz'a bak ya. Esir aldı bizi. Kuş yabozlaşmış ya. Yabozların içine gidiyor.
O kümesin üstüne çıkacaklar.
Yok yok o Yaboz'un yanına gidecek o ya. Bir tane daha Yaboz var orada. Hop gitti. Atla atla buraya atla. Haydi. Bir avuk çekeyim mi eski taktik? Avuk avuk. Aha. Bakıyor. İşte. Kıpırdayım lan.
Ya Yaboz'a bak. Yaboz avuk çekiyor, ona gidiyor ya. Bu sefer başka Yaboz'a gidiyor. Şu benim kuşları bir dama kaldırabilsem şöyle ufaktan. Hop. Arkadaşlar kalkacak. Buraya mı geliyor? Bir dakika. Ne yapıyorsun lan? Oraya bir yere attı herhalde. Siz görüyorsunuz da ben görmüyorum. Arkaya kondu. Ama buraya gelecek. Bak benim dediğim yere gelecek. Gördün mü? Şunları kaldırayım yere.
Biliyor musun geliyor?
Bence dama gelmek istiyor buraya. Şuraya attı herhalde. Şu bacalı yere attı. Göremedim ama kamerayı kaldırdım. İnşallah siz görmüşsünüzdür.
Gelecek sen burayı tanıyor.
İnmiyor, inmiyor. Hayvan bir tuhaf hareketleri, tavırları. Belki yan tarafı inse atlar. Anladın mı?
Evet.
Bak yine yedi dakika oldu. Bu videoyu onunla bağlamam lazım yani. Yakalamam lazım onu.
<laughs> İyi, biz de oyalanıyoruz zaten.
Oyalanıyoruz da hani oyalandığımız gibi böyle değecek bir kuş olsa bari ya. Dümdüz Mardin oyunsuz oyunsuz. Sopayı yerine koyayım da gelir melir elimde kalmasın. Sanki şuraya bir yere attı, bir bakacağım. Şu binaya attı. Siz görebilirsiniz herhalde arkadaki. Benim kuşların da maşallah hiçbiri ötmüyor. Öterse belki gelir hayvan ama. Arkadaşlar yok, kuş geldi. Görüyorsun çatının içinde geziyor. Kuşta bir problem var ya. Ya da bizde bir problem var. Bilmiyorum ki. Yine gitti arkalara attı. Videoyu duraklatayım. Kuş gelsin öyle devam edelim. Yani en azından bir yan tarafa ayak bastıralım kuşa ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Kiremite de attım belki kiremiti görür diye.
Aa, martı geldi. Yok ya, yine gelmedi. Ben videoyu durdurayım. Kuş geldiği zaman devam edeceğim. Bakayım. Her an gelip kuşların yanına inebilir. Bunu bekliyorum ama yok. Gelse elli kere gelirdi. Kuşların yemin içine çekirdeği yedik yine ya. Yok, çıkmadı. Ben videoyu durduruyorum. Tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yok. Mardin gelmedi. Bekledik. Videoyu da duraklattım. Ama yok. Gelen giden yok. Bu Mardin'in ikinci videosu oldu. Belki diyebilirsiniz. Yani çok hani niye böyle kesip kesip yapıyorsun? Uzun video olsun istemiyorum. Çok sıkmasın insanları. Ee, Reis'le beraber buradayız. Mardin gelirse Mardin'in üçüncü videosunu çekeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. En azından kanalımız boş kalmaz, videomuz olur. Gelmiyor arkadaşlar kuş. Yani kuş havada yakalayıp buraya indirmem <laughs> de mümkün olmadığına göre bekleyeceğim. Gelirse üçüncü videoyu yapacağım. Bu videonun arkasına eklemeyeceğim. Bu kuşa özel video yapacağım, üçüncü videoyu. Çünkü sinir oldum kuşa. Gerçekten çok sinir oldum. Geliyor böyle mahallenin içinde kanat vuruyor. Yere inmiyor. Enteresan. Bakalım üçüncü videosu gelecek mi Mardin'in? Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.